Belçika'nın soğuk havasından hepinize selamlar olsun. Kanalıma ve yuvama hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün sabah geç uyandık. Saat 8.40 civarlarında uyandık minişlerle beraber. İlk eşimle bana bir kahve yaptım. Kahve içtikten sonra bir kendime geldim, kalktım. Rutin temizliğimi falan yaptım. Daha sonra komşumdan rica ettim. Kahvaltıya çocuklara kahvaltılık hamburgerle ekmek istedim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Getirdi. Kahvaltı yaptık, mutfağımı falan toparladım. Çocuklar koltukları çok kötü kirletmişti. Onları sildim. Şimdi de ben buzdolabını sileceğim. Minişi yatırdım. Miniş uyuyorken dolabımı sileyim dedim. Buzdolabı sileceğim. Sepetleri yıkayıp düzenleyeceğim. Eşim yatıyor, Miniş yatıyor. İkizler odada oyun oynuyor. Üst komşumdan rica ettim. Birkaç parça eşya alacak bana. Ona da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan. Ailem yanımdaymış gibi yanımda olan bütün dostlarıma, komşularıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden tek tek. Üst komşum alışverişe gitti. Allah razı olsun ondan, bize de bir şeyler alacak. Ben dolabı temizleyeceğim. Eşim kuru dolma istedi. Sarmayla dolma istedi. Yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Halbuki aşağı inemiyoruz. Kuru dolma yapmayacağım. Sadece sarma saracağım. Kuru dolma yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Aşağıda keladalar ve bizim hakkımız yok. Yani aşağı ineyim. 2-3 merdiven sonuçta in, çık, elin orada değecek, buraya değecek. Benim apartmanda oturan komşularımın üzerinde hakkım yok. Yani sonuçta eşim korona atlatmış. Evet atlatmış ama şu an hiçbir yani test falan yapmadık. Cuma günü yapacağız. Onun için kimsenin hakkına girmek istemiyoruz. İnmeyeceğim. Yukarıda bir tane bir kutu salamura yaprak asma yaprağım var. Onu yapacağım. Sadece yaprak sarma yapacağım. Yaprakları Mardin beyaz su yaprakları harika. Bir tane aşağıda da var kelada o kardeşim Tokat'ta çalışırken Tokat'tan getirdiği bir kavanoz bana 5 litrelik. Bir bana bir anneme. Tokat Erbaa'da çalışıyordu. Tokat Erbaa yaprakları. Onlar da beğendim. Onlar da çok güzel ama bizim Mardin beyaz suyun yaprakları harika. Bugün onları saracağım. Bir kutum yukarıdaydı Allah'tan. Şöyle tekrar temizlik sonrası kendime de bahçe havasına, görüntüsüne karşı bir kahve yaptım, içiyorum. Öyle işte bugün öyle bakacağız nasıl olacak. Komşumun getirdiği alışverişi göstereceğim sizlere. Sarmayı yaptığımda belki gösteririm, belki göstermem, bilmiyorum. Şimdi benim gidip dolabı temizlemem lazım. Hadi bakalım. Görüşürüz sonra, olur mu? Tekrar mutfağımdan hepinize merhabalar. Komşumun çocuklar için yaptığı alışverişi göstereceğim. Benim çocuklarım meyveyi çok tüketiyorlar. Meyve istedim. Şöyle bir paket armut. Sonra bir tane kivi.
Sonra şöyle patates. Patates de çok tüketiyoruz. Çocuklarım çok seviyor. Sonra şöyle iki tane salatalık. Sonra şöyle muz. En büyük olan çok seviyor. Sonra şöyle iki file elma. Şöyle. Sonra şöyle domates. Az muz daha var orada. Elim yetişmiyor. <laughs> O kalsın. Ne var burada? Un var. Onu da göstereyim. Sonra şöyle iki paket, yani 2 kilo un. Un bana yetmiyor. Kektir, kurabiyedir, ekmektir vesaire vesaire. Çok uğraştım, çok yaptığım için un bana yetmiyor. 2 paket un. Sonra çocuklara içecek, meyve suyu. Komşuma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Şöyle bu da yapraklarım. Salamura yapraklarım suyun içine bıraktım. Şimdi bunları yerleştirip sarma içini hazırlayacağım sizle beraber. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sizle beraber sarma saracağız. Ben komşumun getirdiği, bizim için yaptığı alışverişi, eşyaları yerlerine yerleştirdim. Buzdolabımı temizledim, düzenledim. Mutfağımdaki o küçük balkonun dolaplarını elimdeymişken onu da sildim, düzenledim. Evet, etime yağ, toz kırmızı biber ve kekik koydum. Onun sosunu yaptım, yapraklarım hazır. Bu arada pirincim, soğanım, yeşil biber, kırmızı biber, domates, sarımsağım var. Baharatlarını ekleyip sarmaya başlayacağız. Baharat ne ekliyorum? Tuz. Hepsini göz kararı ekleyeceğim. Toz kırmızı biber. Toz kırmızı biberim var. Sonra nane. Sonra ekşi olması için sumak kullanacağım. Sumağım nerede? Burada. Şöyle sumak. Sonra az karabiberim var. Bir kaşık kadar yeterli olacak, tatlı kaşığı kadar. Sonra 7 tür baharatım olmazsa olmaz. Baharatım her yemekte kullanıyorum. Onu da ekledim. Azıcık da pul biber. Birazcık acı olsun. Çocuklarım ben gibi acıyı çok seviyor. Eşim sevmiyor. Yavaş yavaş alışıyor, alıştırıyorum. Eşim hiç acı sevmiyordu yemeklerde. Şimdi az az alıştı. Şimdi bir kaşık alayım. Bir yemek kaşığı kadar salça. O yeterli olacaktır. Az daha da koyabiliriz. Yeterli.
Evet, salçamızı da köşeye kaldıralım. Sıvı yağımı da üzerine alayım. Şöyle şimdi iyicene karıştırıp sarmaya başlayacağız. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Bereketli olur inşallah. Yiyenlere şifa olur inşallah. Evet, hadi ben iyicene yoğurayım. Sarmaya başladığımda görüşürüz sizle. Harcımı hazırladım. Sarmaya başlıyorum.
Anne sen pasta.
Yok kızım, bu pasta değil, sarma.
Pasta değil. Pasta değil. Sen koydun.
He, ben koydum. Evet böyle.
Böyle tamam.
Evet.
Bunu öyle koy.
Dokunma.
Tamam.
Tamam.
Ben yap tamam.
Sen de yapacaksın. Tamam. Bunu bitireyim sonra sen yaparsın. Tamam.
Tamam.
Böyle arkadaşlar sarmaya başlıyorum ben.
Kasesi. Anne bak. Anne bak.
Bir yandan kızım da saracak. Saracağım.
Hı hı. Beni. Koy ben. Beni koy ben.
Yap bakayım, yapabiliyor musun?
Hı hı.
Ben böyle devam edeceğim sonra. Aa, dokunma. Ben böyle devam edeceğim. Sonra sizle görüşten son bitirdiğimde görüşürüz. Kızım da yardım ediyor. İzin veriyorum öğrensin çünkü. Ya, ağaç yaş geniyle öğrensin. Ben 12 yaşında mutfağa girdim. Hem yemeğimi de yaptım, hem temizlik de yaptım. Tamam anneciğim. Hem okulumu da okudum, üniversitemi de kazandım. Üniversite bir de okulu bıraktım. Yani isteyen her şeyi yapabiliyor. O yüzden kızımı küçük yaşta öğreteceğim. Hem ev işine, hem yemeğe, hem okuluna her şeyi bir arada yapacak inşallah annesi gibi. Hadi bakalım sarmaları bitirelim. Sizle görüşürüz. Evet, bir tencere sarma sardım. Şimdi sarmalarımı pişireceğim. Üzeri az geçecek kadar su ekleyeceğim. Sarmalarım pişene kadar ben mutfağımı toparlayacağım. Mutfağım biraz dağınık. İç harcım kalmadı. Yapraklarım kaldı. Yapraklarımı bir poşete alıp buzluğa attım. Pişince sizle görüşürüz. Arkadaşlar benim sarmalarım hazır pişti. Bismillah. Harika bir şekilde pişmişler.
Görüyorsunuz. Çok sıcak. Harika olmuşlar. Çok güzel olmuşlar. Şimdi bunları köşe bırakacağım, soğusun azıcık. O zamana kadar salata yapacağım. Yoğurt hazırlayacağım. Çocuklar ve eşim sarmaları yoğurtla tüketmeyi çok seviyorlar. Hadi bakalım, bugünlük benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Başka vlog videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Son bir göstereyim. Harika olmuşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel olmuşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.